10 saniye falan. Vurdum şey EP2'yi vurdum. 5 saniyesi falan var EPS'inin. EPS'i 3 saniye claim bunun. Kapatamadı. Attım.
Helal lan.
Öldü.
Eşek ya güzel tuttun. Kılıcına giymiş baksana.
Kaç
Götüne yarak arıyor ya.
Lobciler de 4 kişi. 8 bayağı ha net.
Kanka.
Ters lobci. 4 4.
Oğlum yeni geliyoruz, ne yapalım? Arkanda Ox arkanda.
Attı tete.
Ölmedi.
7 7 atma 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 7.
Attım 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 attım. İkisini de attım, hepsini attım.
Ha o da yedi, o da yedi. Aa Öldü.
öldü. Jarlen'i tut. İçine girdim, bana vurmayın.
Var mı? Dur çıkacak.
Zırh üçüm.
Zırh kim? Zırh kim?
Zırh arında arında arında.
Adam arkadaşı geldi. Al çık Kunay.
Ananı sikeyim türü. Ha yok.
Bak köşeye vurun köşeye.
Ses yoksa kesin.
Aha tut metal.
Helal. Metal siktir.
Ne bileyim.
Oğlum anasından mı kadar farm yapmış diyorum. Salan oldu sana. Çiftçiyle ne alakası var bunun şimdi?
Ben diyorum su akıyor, o niye gidiyor?
Tamam oğlum.
Vur almayı. Dur almayı. Tamam. Öko bana ne vuruyorsun? Geri zekalı gök var içeride. Öldü. Dur bana vuruyorsunuz. Bilmiyorum da diğer seti de kes. Tamam. Verdim kaçış yükü.
Aa girdi olur orospu çocuğu girdi.
Ben gelmedim daha reis.
Daha biz yokuz beyler. Kestiler ki.
İçeri attın beni.
İçiyorlar içiyorlar tazelediler.
Kanka benim set kırık sikecekler ya.
Kahpa.
Tarzı mesela ama sikemiyorlar.
Amına koyayım envanter düzenliyordum, ne yaptın?
Oğlum
Pardon.
Arındırdım.
Oğlum SR Şerbi'ye bak ya, şunu bir kes ya.
Metal ölme. Öldü öldü. Metal. Vurdum. Vuramamışım.
Tuttum.
Vurdum.
En çezi.
Ya. Vurdum.
Vurun beyler, vur amına koyayım. Ben setsizim kanka, bana vurmayın da. Ben setsizim bak, bana vurmayın.
Ben setsizleri kesiyorum etrafta.
Setlerden kötü ben alırım.
Adam geldi, adam bir set geldi. Biri tutsun hızlı içeceğim.
Biri
Atladı. Arını öldü. Anne.
Abin de geliyor.
Alma ne
İçmemiş içmemiş.
Diamond gelin bari.
Hepsi arkanızdan geldi. Hepsi arkanızdan geldiler.
Ne diyorsun oğlum?
Arındı. Ençemeye hazır ol. Ençemeye hazır ol.
Arındı.
Öldü. Öldü. Öldü.
Nasıl öldün Kunay? Sen
Öldü bu. Adam öldü, adam öldü. Ben ölmedim oğlum.
Tamam.
Kunay baba ölür mü oğlum?
Bunlar ölmez oğlum.
Geldim. Ben eşiyim ben.
Çocuk arındı arındı. Mazlum arındı. Öldü. Gelemiyorum artık hiçbir şeyi. Geldim Kunay. Attım içine.
Helal.
Öldü.
Helal. Anasını siktin. Al.
Abo.
Beklemek zorundayız ya ama çoklar. Mr. Samet'i bekleyek.
Aha teklediğim eleman gene gelmiş buraya.
O şeyi kestik mi lan benim o aldığımı?
Yok işte o kaçtı ilk.